Tanrım, lütfen bana sevmeyi bilmeyen.
Bugün hem teknolojik misafirlerimiz var, hem de teknolojiyi seven misafirlerimiz var. Şehrimizde ikincisini gerçekleştirdiğimiz İnegöl ikinci Teknoloji Festivali için bir aradayız. Türkiye'de yaklaşık bin dört yüz civarında belediyenin e, pek çok etkinliğini yakinen takip ediyoruz. Bizler de özellikle gençlerimize verdiğimiz önem ve değerden ötürü onların yenilikçi bakışları, onların gelişimci bakışlarından istifade etmek, heyecanlarını, azimlerini daha da doruklara çıkarabilmek anlamında bu festivali gerçekleştiriyoruz. Tüm belediyeleri incelediğimizde özellikle bu konsepte gerçekleşen ikinci teknoloji fuarı olduğunu ifade edebilirim. Tabi slaytlarda ve arkadaşlarımızın ifadesiyle dinlediğiniz yaklaşık kırk ilden katılım var. Toplam beş bin başvuru gerçekleşti. Ben bu cesareti gösteren, burada yer alan herkese çok teşekkür ediyorum. elli kurum ve kuruluşun burada standlarını görmüş olacaksınız e, bugünden itibaren. Beraberinde e, burada neler gerçekleşecek çok kısa bahsetmek isterim. Teknolojik yarışmalar, konserler, kariyer söyleşileri, yine bu çalışmaların sergileyeceği standları hep birlikte dört gün boyunca takip edeceğiz. on üç ayrı kategoride yarışmalar izleyeceksiniz. Drone yarışmaları, model maket uçak yarışmaları, yine e, müzik yarışmaları, kağıt uçak, hediyelik eşya tasarım, grafiti, sıfır atık materyal tasarımı gibi yarışmaları burada görmüş olacaksınız. Fikir kürsüsü, kravler, akıl oyunları, maske tasarım gibi yarışmaları da burada görmüş olacaksınız. Türkiye'nin kırk ilinden ifade etmiştik. Pek çok özellikle büyük şehir ve vilayetlerimizden misafirlerimiz var. En güzel şekilde inşallah burada dört günü hep birlikte geçirmiş olacağız. Tabii burada standlara yönelik gerçekleştirilen e, başvurular kapsamında da robotik çalışmaları, atölye çalışmalarını, V R ve sanal gerçeklik, V R sanal gerçeklik uygulamalarını, yine yan bölümde planetaryum ve teleskop uygulamalarını, yine dijital fotoğraf çekim alanlarını, e, yine aynı zamanda da e, hoşça vakit geçireceğiniz kafe ve sosyal etki alanlarını bu alan içerisinde görmüş olacaksınız. Söyleşilerimiz var demiştik. Birinci gün Can Gürsu, ikinci gün Nagihan Alçı, üçüncü gün Aziz Kömürcü, son günde Şevki Yılmaz hocamızı burada ağırlamış olacağız. Yine Doğu, Doğukan Manço, Yener Çevik, Catwork ve Ekin Uzunları da şehrimizde ağırlıyor olacağız. Burada e, İnegöl Belediyesi olarak e, özellikle oluşturduğumuz proje takımları var. sekiz adet.
Bunların da içerisinden bu yılki düzenlenecek olan Teknofest'te yaklaşık beş takımımız başvuru yaptı. Bir takımımız da e, finale kaldı. İnşallah Teknofest'te de yer alarak orada gençlerimizin çalışmalarını takdim etmek istiyoruz ve oradaki sunulan imkanlardan da istifade etmek istiyoruz. Tabii gençlerimiz için sadece teknolojik anlamda değil, eğitim anlamında, sosyalleşmeleri anlamında, sporsal anlamda ve kültürel, sanatsal anlamda pek çok çalışmaları yapmaya devam edeceğiz. Onlara inanıyoruz ve güne güveniyoruz. Tabii teknoloji demişken de teknolojinin faydalı, fayda, e, faydalı yönlerini biz gençlerimizin kullanmasını ve e, buradan güzellikler çıkarmalarını arzu ediyoruz, istiyoruz. Özellikle yerli ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği yerli ve milli teknoloji hamlesi noktasında e, gayretle çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bir de son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Bu festivalimizin de bir amacı da şu olacak. İnşallah burada gelir elde edeceğimiz e, her geliri e, afetzedelerimize de inşallah bağışlamış olacağız. Resmi hesaplara yatarak bunu da daha sonra duyurmuş olacağız. Burada gördüğünüz gibi resmi bir protokol aslında uygulamadık. Çok değerli kaymakamımıza ve tüm kıymetli katılımcılara da huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Ee, yaklaşımlarından ve anlayışlarından dolayı gençlerimizi anlamaya çalışan, onların beklentilerini ve beklentilerini karşılayacak işleri yapmaya çalışan bir kurum olarak yolumuza devam edeceğiz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese güzel günler, sağlıklı günler, başarılı günler diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Gerçekten yerel yönetimlerin, belediyelerin özellikle yaz aylarında farklı etkinlikleri, festivalleri, e, yarışma veya müzik eğlence programları oluyor ama ben bir kez daha İnegöl'de kıymetli çalışma arkadaşlarımla, belediyemizle gurur duydum. Çünkü bir teknoloji festivali düzenleyerek gençleri, yeni fikirleri, yatırım ve atılım gerektiren teknolojik fikirleri bir arada buluşturan bu festivali düzenleyen başta belediye başkanımız olmak üzere ekip arkadaşlarına teşekkür ediyorum, kutluyorum.
Üç, iki, bir, sıfır. İnegöl Belediyesi ikinci Teknoloji Festivali şehrimize ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun.
Yarışma kapsamında başka birkaç tane görev var. Bir Kalenin içinden otonom bir şekilde kendi başına geçmesi isteniyor. Bir tane denizaltı var. Bu da e, kuş olarak ürettiğimiz savunma sanayinde kullanmak üzere biyonik kuş olarak geçiyor.
Kanat çırpıyor mu?
Kanat çırpıyor. Şu anda çırpmıyor e, pili olmadığı için ama biz bunun mekanik sistemini gerçekleştirdik.
Acil durumda bir kişi de arka tarafta tutarak götürebilecek torpeda kuvveti Gücü var.
Gücü var yani.
Ben yüz beş kiloyum, canlı bir şekilde beni götürebiliyor.
Emsallerine göre de
Gayet hızlı da gidebiliyor.
Merkezimizi ziyaret eden bazı müzikle ilgilenen misafirlerimiz şarkılar falan çalabiliyorlar.
Çalabilir.
Dolayısıyla aslında gençler için çok ciddi kariyer fırsatları sunuyor. Çok ciddi, demin bahsettiğimiz gibi burs fırsatları sunuyor. Ee, dünya çapında bizi temsil etme imkanı sunuyor.
Can Bey çok şıksınız bu arada.
Wow, çok,
Çok teşekkür, çok teşekkür ederim.
Dalmışız. Biz aklımızı kaçırmışız.